Hocam şeyi nasıl değerlendiririz? İsrailoğullarını faziletli kılmış. فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَم۪ينَ buyuruluyor ya Kur'an'da.
Evet, Kur'an'da buyuruluyor.
Onu nasıl
Yani biz onu Bakara suresinde, Ali İmran suresinde, Ali İmran'da var mıydı?
Maide'de gördük.
Maide'de de gördük sanıyorum. Önümüze geldi, konu edindik. Bunu çok değişik tartıştık. Ne kadar aklıma gelir bilmiyorum ama benim düşündüğüm Allah Azze ve Celle'nin bir ümmet içerisinden çıkardığı Rasuller, gönderdiği nebiler. Bunlara efendime söyleyeyim, bunlardan ötürü o ümmete gelen farklı farklı şeyler var. İmkanlar var, lütuflar var. Kendilerine Allah Azze ve Celle bu lütufları yaşattığını hatırlatıyor. Zaten sürekli uzkuru, uzkuru, hatırlayın, hatırlayın diye söylüyor. Bu verilen, yaşatılan, kendilerine sunulan vahiy kaynaklı, vahiy elçisi Rasuller ve bunların getirdikleri vahiyler ile gelen, tıpkı Risalette gelen üstünlük neyse, bununla da gelen bir topluluğa yaşatılan gelen üstünlükler var. Bunu İsrailoğulları için konu ediniyor Cenab-ı Hak ve sonra da dönüp onları sizi ben böyle uyarmışken, böyle Rasullerle hatırlatmışken, böyle imkanlarla donatmışken, mülk vermişken, hikmet vermişken kalkıp ilk yalanlayan olmayın, ilk yok sayan olmayın, ilk kafir olmayın, ilk şunu yapan olmayın şeklinde ifadelere dönüşüyor. Dolayısıyla biz o tartışmalarda şu ikisinin arasını ayırdık. Bu getirilen, verilen üstünlük diye bahsedilen şey tıpkı bir kimsenin ile herhangi bir başka kimse arasında mesela zenginlik bakımından, mesela zeka bakımından, yani şartlar açısından bir üstünlüğe işaret ediyor. Yoksa bunu iltimas gibi anlamak, yani Allah Azze ve Celle İsrailoğullarına bir iltimastan söz ediyor. Sonsuz yaşamlarına yansıyacak bir iltimastan söz ediyor şeklinde anlamak bizatihi o ayetlerin olduğu yere uygun düşmez. Çünkü tam nimetinden, onlara verdiği büyük nimetlerden, mesela sizi Firavun elinden kurtardım diye nimet olarak bunu hatırlatır. Dedikten hemen sonra karşısında vefa bekliyor. Tercihlerini, yani o özgür iradelerini yüce yaratıcıya saygılı bir biçimde kullanmaya davet ediyor. Ta Hazreti Peygamber'e varıncaya, o döneme gelen Yahudilere varıncaya kadar onlara bu geçmiş dönemi hem hatırlatır, hem vaktiyle yaşattığı nimetleri hatırlatır, hem de gelen bu vahye sadakat göstermelerini, ellerinde olan vahye paralel duran bu vahye sadakat göstermelerini, bu ümmi nebiye iman etmelerini falan bekler. Dolayısıyla eğer o üstünlük Ahirete bakan yüzüyle bir iltimas olsaydı zaten o zaman Allah Azze ve Celle onlara o açık çeki açmış, tıpkı onların kuruntularında olduğu gibi onları zaten siz ne yaparsanız yapın, siz üstünsünüz, ben sizi cennete koyacağım gibi bir şeye dönüşmesi gerekirdi. Halbuki öyle değil. Tam o bağlamda onların tam da verilen nimetler karşısında ağırca yerildiklerini görürsünüz. Yani bunu verdik size, karşılığında bunu yaptınız. Bu denli sizi sıkı bir şekilde söz aldık sizden, geldiniz yine iyi günlere kavuşunca bunu yaptınız. Hatırlayın, size şunu şunu da verdik, sonra siz bunu yaptınız şeklinde hep Allah Azze ve Celle'nin sunduğu imkanlar karşılığında onların o tam da biz gibi özgür iradeleriyle gösterdikleri olumsuzluklar konu ediliyor. Bu sebeple tercihleri noktasında onlara bir avans verilmiş yahut avantajlı kılınmış gibi bir durumdan söz etmiyorsak, koşullar açısından zaten hakikaten herhangi bir insanın diğer insan açısından da üstünlüklerinden söz edilebilir. Allah Azze ve Celle sizi karşısına aldığında ben sana işte şunu verdim, bunu verdim, başkasına bunu vermemiştim mesela, sana boy verdim, herkese boy vermiyorum, sana işte şu imkanları verdim, şu lütuflarda bulundum diyeceği her bir bireye diğerlerine nazaran üstünlükler vardır. Totalde arka planda elbette bir adalete karşılık geliyordur bu. Ama görece baktığınızda insanların birbirlerine farklılıkları var. Bu topluluk içerisinde gelen Resuller, gönderilen nebiler, onların Firavun elinden kurtarılmış olması ama karşılığında da çok ağır bir azaptan geçiriliyorlar. Bunların hepsi koşullara ilişkin ifadeler olarak anlıyorum. Yoksa bunlar işte ahiret yolculuğunu bir adım önde bitirecek, daha esnek bir sorgudan geçirilecek, kendi ifadeleriyle sayılı gün cehennemde kalıp sonra cennete geçecek, ebedi cehennemi boylamayacak, böyle bir iltimasla, yani ümmeti İbrahim şeklinde bizim atamız İbrahim zürriyetine düşkün, bizi bir şekilde çekip çevirecek, kurtaracaktır. Bu anlamda siz insanlar düşük, biz üstün bir topluluğuz noktasına vardıracak bir anlama Kur'an temel oluşturmuyor.
Peki nimetin maddi oluşu men ve selvadan da
Tabii onlar zaten zaten Firavun'un elinden kurtarılmak, men ve selvanın verilmesi, Tur'un üzerlerine kaldırılması, yaşatılan olağanüstü hallerden bahsediyor Cenab-ı Hak. Karşılığında alınan ağır sözler ve bunların yine irade noktasında kendi tercihleriyle olumsuzluklar sergilemeleri. Yani o iradeye geldiğinde, tercih yapmaya geldiğinde Cenab-ı Hak arkadan rüzgarı veriyor değil. İltimaslı davranıyor, sınava tabi tutmuyor değil. Biz gibi onlar da aynı sınavdan geçirilmiş, aynı sınavlara uğramışlar. Nispi fark var diye Burada bir adaletsizlik var diyemeyiz. Çünkü sorumluluk da aynı nispette değiştiriliyor. Efendim onlarda 5 tane Resul var. Sorumluluk da ona göre dizayn edilmiştir. Yani 50 kilogram kaldıracak adama Allah Azze ve Celle 50 kilogramdan sorumlu tutarken 5 kilogram kaldırma kapasitesi verdiği adama da yükümlülük olarak 5 kilogram kaldırmayı vermiştir. 5'i kaldıran, burada 5'i kaldıran, orada 50'yi kaldıran da aynı puanı aldıktan sonra arada bir adaletsizlik olmaz. Dolayısıyla yaşatılan imkanlar, harikuladelikler, olağanüstülükler vesaire, bunların hepsi bireyin zihninde veya toplum zihninde bir uyarıya karşılık geliyorsa bunun karşılığında o denli güçlü zorluk ve sorumluluk vardır. Bir iki tarafta başka bir daha farklı düzeyde bir uyarımla muhatap olan kimseler aynı düzeyde sorumlulukla karşı karşıya olacaklardır. Dolayısıyla görece farklılıkların arkasında görece farklı sorumluluklar vardır. Bunlar birbirini kompanse eder. O sebeple bu üstünlüğün mutlak bir üstünlüğe karşılık geldiğini, ahirete dönük bir iltimasa karşılık geldiğini söylemek, Kur'an'ı başından itibaren yok saymaya karşılık gelir. Allah bunu onların kuruntuları olarak hem konu ediniyor hem de bu sizin kuruntunuz diyor. Böyle sonuç alınmaz diyor. Sonuç بَلَا مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Kim yüzünü Allah'a döner, yani iradesini, yüz insanın en serbest hareket ettirdiği, tercihini en iyi ifade ettiği, yüzünü dönerek kendisine yol aradığı, tercihi ifade eden bir şey. Yüzünü kim Allah'a döner ve ona teslimiyetini, bağlılığını sunar ve ihsan ile, yani güzel amellerle yaşamını donatırsa فَلَهُ اَجْرُهُ, onun karşılığı var. Bundan ayrı kimsenin karşılığı yok. İbrahim'in çocuğu diye, şu nesilden diye, bak demek ki oralara uzanmıyor bahsettiğiniz tafdil.
ليس بأمانيكم ولا أماني.
Leyse bi emaniyikum ve la emani. Dönüp Allah bize de söylüyor. Sizin de kuruntularınız olmaz. Bizim de var ya kuruntularımız, ümmeti Muhammed, işte falanca tarikatın filanca kolu olduğu gibi gidecek diyor. Yok cennetin kapısında duracak falancalardansa gir filancalardan. Kuruntudan ibaret. Yaradana karşı sorumluluğunu yerine getirmemiş. Verilen akletmeyi, verilen işitmeyi, verilen görmeyi bireysel anlamda söylüyorum. Yerine getirmemiş, hakkın peşini kovalamamış, mesai harcamamış kimseler, sadece taklitçi olarak bulundukları ortamın rengine boyanmış, hayatlarını öylesine yaşamış kimseler. Bunların ne karşılığı var? Bunların benzerleri diğer toplumlarda da var ve aynı şeyi yapıyorlar.
Diğer toplumlarda olanların tek suçu orada dünyaya gelmek mi? Öyle bir şey yok. Kim yüzünü Yaradan'a döner, hakkın peşini kovalar. Bunun için yaratıldı çünkü. Allah diyor ki sizin kuruntularınız da olmaz, onların da kuruntuları olmaz. لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ. Kötülük yapan karşılığını görür. Hangi soydan, hangi nesilden olursa olsun. Dolayısıyla Kur'an bu ilkeyi, bu temeli koymuşken ve orada da verilen nimetler üzerinden bu tafdili konu ediniyorken bunu tam da İsrailoğullarının iddia ettiği gibi işte onların üstünlük iddialarına Kur'an çanak tutuyor şeklinde yorumlayan bazı kimseler konuyu teşviş ediyorlar. Yani bulandırmaya çalışıyorlar bazı kimselerin akıllarını.